Bugün işte pazar yerinden döndükten sonra hanımla çocuğumu eve çıkmaları için bıraktım. Kendim de aşağıdaydım. Arabayı park edip gelecektim. Yukarı 10. kata çıktıklarında, asansörden çıktıkları anda karşı komşumun pitbull köpeği besliyordu. Kapıyı açmış. Kendisi ayakkabılarını giyiyor. Kapı açık, köpek içeride. Ağzı açık köpeğin. Bu şekilde köpek dışarı çıkıp önce kızıma saldırıyor. Onu ısırıyor. Ondan sonra da oğluma saldırıyor. 1,5 yaşındaki oğluma saldırıyor. Yüzünü tamamen paramparça etmiş durumda. Yani diyecek söz bulamıyorum. Ben daha önce de apartmanda da birçok kişiye saldırmıştı. Hatta apartmandaki insanlar asansöre binmeden önce yangın merdiveninde bekleyip asansör boşsa ondan sonra binen insanlar gördüm. Yani köpek çok büyük bir köpek, pitbull köpeği ve sahibi bir bayan ve zayıf bir bayan, köpeği tutamıyor. Ve bu şekilde benim çocuğumu çok büyük yara verdi. Bütün yüzü komple böyle komple paramparça olmuş durumda. Ben çocuğumun yüzüne bakamıyorum. Yani bana yardım etmenizi istiyorum. Bunların ceza almasını istiyorum. Doktorlar şu an işte bir şey yapamıyorlar. Yani çocuk ufak, hem de yarası çok büyük. Dikiş atamıyorlar. Köpek ısırığı olduğu için dikiş atamıyorlar. Biz de bilmiyoruz. Şu an bekliyoruz işte doktorlar. Kulağından da kan gelmeye başladı. Onun için de ayrı bir yere götürdük şimdi. Daha önce şikayet edildi. Kaç kere şikayet edildi. Jandarmalar geldi gitti, hiçbir şey yapmadılar. Tam karşı komşum. Ve her seferinde bizi kaç kere de küçük kızımı da korkuttu. Asansörden tam çıkıyoruz, karşı karşıya geliyoruz. Üstümüze saldırıyor. Kız köpeği tutamıyor. Köpek kızı sürükleyip götürüyor. Yani biz artık baş edemedik. En sonunda bizi ısırdı, çocuğumu ısırdı ve çocuğumun suratı çok kötü durumda.